Merhabalar arkadaşlar. Matematiğin özüne, çözüm kümenize hoş geldiniz. EKPSS 2022 hazırlık tüm gruplar matematik branş denememiz için sizlerle birlikteyiz. Detaylı çözümlerini birlikte yapalım. Haydi bakalım. Birinci sorumuzla başlayalım. Bu soruda kareköklü ifadeler var. Kareköklü ifadelerde 4 işlem soruluyor. Nasıl yapacağız bakalım. 108 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 108 tam kare bir sayı değil çünkü. Tam kare sayı olsaydı, mesela 100 olsaydı 10 diye çıkardı. Mesela 121 olsaydı 11 diye çıkardı. Ama tam kare bir sayı değil. 108'i ilk asal sayımız olan 2'ye bölelim 54. 2'ye bölelim 27. 2'ye bölemiyor. 3'e bölelim 9. 3'e bölelim 3. 3'ü 3'e bölelim 1. Çift adet olanlar kök dışına çıkabilirken tek adet olanlar kök dışına çıkamayacak. Yani şöyle karekök 108 nasıl dışarı çıkar diye sorarsanız bana, ben 2'nin karesi, 3'ün karesi ve 3 şeklinde çarpanlara ayırıp çift adet kuvvete sahip olanları dışarıya çıkartırım. Diğerini içeride bırakırım. Yani 2, 3, kök 3. Dolayısıyla 6 karekök 3 ifadesini elde ederim. Yani burada karekök 108 6 karekök 3'müş. Artı 27'yi asal çarpanlarına ayırırsak 27 zaten nedir arkadaşlar? 9 kere 3'tür. 9 3 diye çıkar. 3 kök 3'tür. Karekök 27 3 kök 3 olur. Bölü 2 kök 3. Dolayısıyla eğer köklü sayılarda toplama yapıyorsanız şunu hatırlayın arkadaşlar. Kök 3, kök 3. Kökün içindeki sayılar da dereceler de aynı. O zaman burada katsayılar arasında işlem yapılır. Toplama çıkartmayı yaparken 6 artı 3 kök 3. Yani 9 kök 3 bölü 2 kök 3 olur. Buradan da kök 3'ler sadeleşir ve cevabımız kök 3 gelir. Kök 3 diyorum. 9 bölü 2 gelir. C seçeneği olur arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. İkinci soruda üslü sayılar sorumuz var. 2 üzeri 12 ile 2 üzeri 13'ü toplayıp 2 üzeri 2 eksi 1'e bölersek işlemin sonucu kaç olur? 2 üzeri 12 ve 2 üzeri 13'ten kuvveti küçük olan kim? 2 üzeri 12. O zaman kuvveti büyük olanın bu sayıdan ne kadar fazla olduğuna bakarız. 13, 12'nin bir fazlası. Tamam. 2 üzeri 2 4 zaten. 4 eksi 1 payda 3. Yukarı 2 üzeri 12 parantezini alırsak, neden hocam böyle yapıyorsun? Çünkü a üzeri n ile a üzeri m, mesela kimle kimin çarpımı a üzeri n artı m eder desek, a üzeri n ile a üzeri m'nin çarpımı eder dersiniz. Neden? Tabanlar eşitse kuvvetler toplanır. Yani 2 üzeri 5 ile 2 üzeri 7'yi çarpıyorsak 2 üzeri 5 artı 7 olur. Bunun gibi 2 üzeri 12 yani. Ve benzeri.
Peki 2 üzeri 12 parantezini aldığımızda buradan 1, buradan 2 üzeri 1 kalır. 2 üzeri 12 çarpı 3 bölü 3. A 3'ler gider ve cevabımız ortaya çıkar. 2 üzeri 12 elde edilir arkadaşlar. Ve üçüncü sorumuz. Üçüncü soruda ne sormuşuz? Diyoruz ki eksi 3 eksi eksi 2 eşittir A. 1 eksi 1 çarpı 5 B. 2 artı B eksi 3 nedir? Burada eksi içeri dağıtın. Eksi 3 artı 2 eşittir A olur. Dolayısıyla hocam nasıl oldu o? Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için değil mi? O zaman eksi 3 artı 1 eksi 1 oldu. 1 eksi 1 çarpı 5 yani 1 çarpı 5 5. 1 eksi 5 eksi 4. Pekala şimdi A'yı da B'yi de bulduğumuza göre yerine koyarız. A burada eksi 1, B ise eksi 4. Yani dolayısıyla 2 çarpı 1 eksi 4 eksi 3 eksi 2 eksi 7'den eksi 9 cevabına ulaşırız. Cevabımız E seçeneği olur. Bir sonraki soruya geçelim. Türkiye'de ilk ve tek tarafımdan hazırlanan bu denemelere ulaşmak için vivakitap.net'e ziyaret edebilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp hattından da siparişle ilgili takip yapabilirsiniz. Kalan sürede en iyi şey deneme çözmek, çözümleri izlemek. 1 bölü 13 artı 4 bölü 17 bölü 2 bölü 17 artı 1 bölü 26. Bu soruyu payda eşitleyerek çözen arkadaşlara sesleniyorum. Emeklerinizi kutsuyorum. Yani emeklerinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Payda eşitleyerek çözdüyseniz size helal olsun. Ama yani burada payda eşitlemenize gerek yok. Bakın şöyle. ÖSYM'nin farklı sınavlarında da böyle sorular sorulmakta. Mesela bunun paydası 13 değil mi? Pekala payı kaç? 1. Okey. Bunun payı 1. Paydası kaç? 26. Yani 13'ün kaç katı var paydada? 2 katı var. Tamam. Şöyle yazayım. İzninizle 1 bölü 2 çarpı 13. Pekala. 2 bölü 17. Yukarıda ne var? 4 bölü 17. Nasıl olacak acaba bu iş? Şimdi 4 bölü 17. Aşağıda ne var? 2 bölü 17. Şöyle yapalım mı? Bu da 4 bölü 17 çarpı 1 bölü 2. 2 bölü 17 ya, yani 4 bölü 17'nin yarısı. Şöyle. 2 bölü 17 de 4 bölü 17'nin yarısı. 1 bölü 13'ün yarısı 1 bölü 26. Öyle değil mi? O zaman ben şöyle düşünebilir miyim? 1 bölü 13 ve 4 bölü 17'nin toplamı Aşağıdakiyle nasıl irtibatlandırılır? 1 bölü 2 parantezini alırsanız aşağıda 4 bölü 17 ile 1 bölü 13'ün toplamının yarısı var. Yani hocam biraz daha açık konuşur musun? Yukarıdaki toplam x olsa sonucu aşağıdaki toplam ne olur? Bunun yarısı olur arkadaşlar. Öyleyse yani ters çevirip çarptığınızda buradan cevabımız 2 elde edilir. Yani bu toplam bulmanıza gerek yok. Yukarıdakilerin yarısı var aşağıda. Ya ben size şöyle desem 8 artı 9 bölü 4 artı 3. Şimdi 4 artı 3 değil. Yarısını alacaktık. Bir dakika 9'u da düzelteyim. 8 artı 10 bölü 4 artı 5. Şimdi mesela böyle bir şey sorsam ben size bakın çok basittir aslında ama mantığı anlamanız için 8 4'ün 2 katı, 10 da 5'in 2 katı. Yani yukarıdaki her şey aşağıdaki her şeyin 2 katıysa o zaman yukarıya A aşağıya A desen yukarısı 2A olur. Yani cevap 2 gelir. Burada da o mantık vardır. Yani aşağıya A desek yukarısı 2 katı ya da yukarıya x desek aşağısı x bölü 2, aynı mantık. Cevap 2 elde edilir. Sorularda yani mesela 4 bölü 7, 3 bölü 5, aşağıda da şey var 2 bölü 7, 3 bölü 10. Bakın aynı şey, bunun cevabı 2. Nereden biliyorum? 4 bölü 7'nin yarısı, 3 bölü 5'in yarısı. O zaman bunların toplamları ne olacaktır? Hiç hesaplanmadan, payda eşitlemeden çat diye yukarısı aşağının 2 katı, yukarının toplamı aşağının toplamının 2 katıdır. Aşağısı A ise yukarısı 2A'dır diyebilirsin. Anlaştık mı? Geçelim 5'e. Veriyor neşe. Ne demişim? Burada A ve B tam sayı olmak üzere 2 üzeri A artı B eksi 1, o da işte 5 üzeri A eksi B artı 3. Tamam, okey. Şuraya bir daha dokunalım gitsin o. A ve B tam sayı dediğim için şimdi sana şöyle sorayım. 2'nin tam sayı kuvvetleri neler? Mesela şöyle 2 üzeri eksi 1, 2 üzeri 0, 2 üzeri 2 falan falan. İşte 5'in tam sayı kuvvetleri neler? 5'in tam sayı kuvvetleri böyle değil mi? Yani netice itibariyle tam sayı kuvvetlerin birbirine eşit olduğu tek bir ifade var. O da sıfırıncı kuvvetleri. Yani bunun kuvveti de 0 olmalı. A artı B eksi 1 0 olmalı. Ki eşit olsun. Yani 2 üzeri 0 5 üzeri 0 eşit olabilir. Aşağıdakinin de sağ taraftakinin de kuvveti 0 olmalı. Buradan taraf tarafa toplama yaparsak neden hocam? Artı B eksi B'yi uçurur. A A daha 2A eksi 1 artı 3 artı 2 olur. Eşittir 0. Yani A eşittir buradan 2A eşittir eksi 2. Her tarafı 2'ye bölersek eksi 2 bölü 2'den buradan ne geliyor? Pardon.
Şöyle a eşittir eksi 1. Pekala a eksi 1 ise şimdi a eksi 1. Bunu yerine koymak lazım. Çünkü b de lazım bize. A artı b eksi 1 0 mıydı? A yerine eksi 1 koyarsak b ne olur? Onu bulabiliriz. B buradan eksi 1 eksi 1 eksi 2. B eksi 2 0 ise b 2 olur. Demek ki eksi 1'in ikinci kuvveti soruluyormuş. O da artı 1 olur. Burada negatif ifade yerine koyulurken parantez içine koyulur arkadaşlar. Bilginize neden? Eksi 1'in karesini alacağız çünkü biz. Eğer şöyle yazarsak bu 1'in karesinin eksi 1 katı olur. Dikkat edelim. Değil mi? Geçelim diğer soruya. Altıncı soru gel bakalım. Bir denklem çözme sorusu. 2 eksi x bölü 2 eşittir x artı 1 bölü 3 ise eksi 3x eksi 5 kaçtır? Buradan payda eşitlenirse 2 ile bunu çarparak 2 kere 2 4 eksi x bölü 2 sol tarafı elde ederiz. Sağ tarafta x artı 1 bölü 3 bahis mevzu. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3 çarpı 4 eksi x eşittir 2 çarpı x artı 1. Buradan 3'ü dağıtalım. 12 eksi 3x 2x artı 2. Eksi 3x'i buraya, 2'yi buraya alalım. 10 eşittir 5x. Yani x buradan 10 bölü 5'ten 2 elde edilir. İyi de x'i sormuyorum. Neyi soruyorum? Eksi 3x eksi 5'i soruyorum. Buraya 2 koyarsak eksi 6 eksi 5'ten eksi 11 cevabına erişiriz. Cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Evet. Bunu Insta'da paylaşalım. Ekran fotosunu aldık. Geçelim. Hangi sayının problemlere giriş yaptık sayılır? Evet. Hangi sayının 3 fazlasının 2 katı aynı sayının yarısının bir fazlasına eşittir? Şimdi arkadaşlar hangi sayı dedi? X. 3 fazlasının 2 katı aynı sayının, aynı sayı x, yarısının bir fazlasına eşittir. Ha, o zaman 2 içeri dağıtın. 2x artı 6 eşittir. Burada paydası 1, 2 ile çarpın. X artı 2 bölü 2. 2'yi buraya çarpı diye atarsak 2 kere 2x 4x, 2 kere 6 12. Eşitliğin sol tarafı 4x artı 12, sağ tarafı x artı 2 oldu. 4x eksi x 3x eşittir 2 eksi 12 eksi 10. Dolayısıyla 3x eşittir eksi 10, x eşittir eksi 10 bölü 3 elde edilir. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Gelelim 8. sorumuz. Yaş problemi. Evet.
Mehmet'in yaşı kardeşinin yaşının 2 katıdır. Pekala, kardeşi doğduğunda Mehmet 12 yaşında ise Mehmet'le kardeşinin bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Mehmet'in yaşı kardeşinin yaşının 2 katı, öyle mi? Peki Mehmet ve kardeşi x olsa Mehmet 2x. Peki kardeşi doğduğunda Mehmet 12 yaşındaysa aralarındaki yaş farkı kaçtır? 12'dir. 2x ile x arasındaki fark 12'dir. Her zaman yaş farkı eşit olacağından x 12 gelir. Mehmet'le kardeşinin bugünkü yaşları toplamı diye soruluyor. O zaman şöyle yaparız. 2x ile x'i toplarız. Bugünkü yaşları toplamı. Bunu soruyor. 3x kaçtır diyor. 3 çarpı 12. Bu da 36 cevabını verecektir. Cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Demek ki yaş problemlerini neyi unutmuyoruz? Yaş farkı her zaman aynıdır, değişmez. Pekala, gel bakalım 9. soru. Evet, hareket problemi. Ve içinde yüzde de var birazcık. 80 km bölü saat hızla giden bir tren gideceği yolun 1 bölü 3'ünü 4 saatte gitmektedir. Tamam. O zaman 1 bölü 3'ünü çiziyorum bak şimdi. Hocam o nasıl yol? Hadi tamam, senin için şöyle olsun. 1 bölü 3'ünü kaç saatte gidiyormuş? 4 saatte. Diğer 3'te 1'ini 4 saatte. Diğer 3'te 1'ini 4. Yani toplamı 12 saatte mi gidiyor? 80 kilometre hızla. O zaman şöyle düşüneceğiz. Bu yol ne kadar? 80 çarpı 12 kadar. Yolun uzunluğu bu. Hız çarpı zaman. Yolu verir. Peki buna göre bu tren hızını %25 arttırırsa, yani 80'in %25 artmış hali. %25 ne demek? 25 bölü 100. O zaman sadeleştirelim. 25 100'ün 4'te 1'i. Yani aslında çeyreğini hesaplayacağız 80'in. 80'in 4'te 1'i 20 kilometre bölü saat. İlave edersek hızı ne olur? 100 kilometre bölü saat olur. Değil mi? Peki 100 kilometre bölü saat hızla 2 bölü 5'ini kaç saatte gider? Şimdi önce şu tamamını bir bulalım. 80 çarpı 12 bu kilometrelik yolu 100 kilometre hızla kaç saatte gider? T diyelim. Bunu her tarafı 100'e bölelim. T'yi yalnız bırakalım. Ne olur? Çıt çıt. T eşittir. Pardon. T eşittir. 80'in sıfırı, 100'ün sıfırı. 80 oldu 8 çarpı 12. 96 bölü 10. O da 9.6 mı yapıyor? 96 bölü 10 diye kalsın. Tamam. Şimdi bu tamamını ama değil mi? 2 bölü 5, yani yolu 5 parça düşün. 5'te ikisini. Yani o zaman tamamını 96 bölü 10 saatte gidiyorsa 2 bölü 5'ini bulmak için 2 ile çarp 5'e böl yaparız. Buradan kaç saatte gider? 2 bölü 5'ini onu bulalım. Nasıl bulacağız? 96 çarpı 2 ne yapar? 180, 190 yok. 100, evet 192 yapar. 192 bölü 50 oldu bu. Peki millet, şimdi 192 bölü 50'yi şıklarda nasıl bulacağım? Tüyoyu veriyorum sana. Paydayı ve payı 2 ile genişlet.
192 bölü 50. Her tarafı 2 ile genişletirsen 384 bölü 100 olur. Bunu da bölmesi kolay olur. Virgülleri 2 kaydırırsın sola. 384 olacaktır. Cevabımız D seçeneği olur. Biraz da ondalıklarda uğraştırmak istedim sizi. Özetle ne yaptık? Burada ne öğrendik? Yol eşittir hız çarpı zaman formülümüz. Yüzdeyi işin içine kattık. Yüzdenin içine kesir. Burada kesirleri de kullandım. Başka ne kullandım? Mesela kesirlerde genişletmeyi. Yani bu soruyu al, yaz. Yani böyle detaylı detaylı anlamaya çalış. Sorularını sor. Bu sorudan çok şey kazanabilirsin şu an. Hadi geçelim 10. soruya. Evet, 10. soruda 2 üzeri eksi 3 çarpı 4 üzeri 3 artı 6 üzeri 3. 2 üzeri eksi 3'ü bir yudum su içelim. Evet. Su gerçekten büyük nimet. Şimdi 10. sorudan devam edelim. 2 üzeri eksi 3 çarpı 4 üzeri 3 artı 6 üzeri 3. Buradaki tüm sayıların değerlerini yazıp işlem yapabilirsiniz. Ama ben size daha fiyakalısını öğreteyim. Bu parantezi açın. Aç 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 parantezi aç. 2 üzeri eksi 3 ile hepsini bir çarp. Şimdi 4 üzeri 3, 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 3'ün çarpımı değil mi zaten? 2 üzeri eksi 3 ile de çarparsan 2 üzeri eksi 3, 2 üzeri 3, 2 üzeri 0'dan burası 1. Sadece 2 üzeri 3 kalır 8. Peki 2 üzeri eksi 3 ile 6 üzeri 3'ü çarpacağız. 6 üzeri 3 ile 2 üzeri eksi 3 ile 3 üzeri 3'ün çarpımı değil mi? O zaman 2 üzeri eksi 3 ile 2 üzeri 3'ün çarpımından yine 2 üzeri 0 1. Çarp 3 üzeri 3 ile 27. 8 ile 27'nin toplamı da 35 olur. Fiyakalı çözüm budur. Yoksa diğer türlü şöyle yapacaksın. 2 üzeri eksi 3 2, 1 bölü 2 üzeri 3'tür. O da 1 bölü 8 yazacaksın yerine. 4 üzeri 3 4 kere 4 kere 4'tür. 64 yazacaksın yerine. 6'nın küpü 6 kere 6 kere 6 36 kere 6 216 yazacaksın yerine. 216 ile 64'ü toplayacaksın. Bunları 1 bölü 8 ile çarpacaksın. Yani 8'e böleceksin. Buradan da yine 35 cevabına erişirsin. Bu da ikinci yoludur. Benden söylemesi. Geçelim 11'e. Arkadaşlar 11. soruda buraya baktığınızda dikkat etmeniz gereken bir husus var. İşlem önceliği. Öncelik çarpmanın. Şurada bir çarpma var. X kare eksi y kareyi öncelikle hatırla. X eksi y çarpı x artı y diye yazabilirsin. Öyle değil mi? Pekala paydada ne var? X eksi y çarpı x artı y'nin paydasında da x artı y var. Okey. Pekala yanındaki x'i unutmuyorum. Artı x y. Şimdi burada sadeleştirme yapabiliriz değil mi? Nasıl? Kırmızı kalemi alalım. X artı y'ler gitti. X eksi y çarpı X artı xy kaldı. Şimdi çarpma öncelikli demiştik. X'i dağıtıyoruz. X ile eksi y'yi çarparsan eksi xy olur. X ile x'i çarparsan x kare olur. Yani x kare eksi xy. Yanında da artı xy vardı. Hoppala yarim yaz geldi. Ne oldu buradan? X y'ler gitti. X kare kaldı. Cevabımız B seçeneği olur. Sorumuz neydi? X kare eksi y kare bölü x artı y çarpı x artı x çarpı y. Burada önce x ile çarpıyoruz. Sonra en son x'yi ekliyoruz. O yüzden bu yaptığımız işleme dikkat edelim. Sorumuz buydu. Geçelim bir diğer soruya. Evet, bu ekran görüntüsü gitmeden ekran görüntüsü seçtik. Şimdi yapalım. Tamam. Sıradaki sorumuz gelsin. 12. soru. Devirli ondalıklı işlemler. Nasıl olacak acaba? Bu işlemin sonucu nedir? 1.2 sayının tamamı 12 eksi devretmeyen kısmı 1. Yani üzerinde şapka olmayan kısmı 1. Virgülden sonra devreden bir tane sayı var. O yüzden bir tane 9. 21 bölü 27. 12'den 1 çıktı. Ne olur? 11 bölü 9 artı 21 bölü 27. Soruyu okumadım. Soruyu okuyayım. 1,2 2 üzerinde çizgi var. Çizgi devrediyor anlamında. Yani 1.2 üzeri çizgi ne demek? 2, 2, 2 diye devam ediyor demek. Bu sayıyla 21 bölü 27'yi toplayacağız. Onu soruyorum. Topladığımızda 11 bölü 9 ile 21 bölü 27'yi 3 ile genişlet. 33 bölü 27 artı 21 bölü 27. Ne yapar buradan? 54 bölü 27 yapar. O da 2'dir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olur. Geçelim. Geldik geometri sorularına. Doğruda açı, üçgende açı konularına hiçbir şey olmasa bunlara mutlaka bir bakın. Çıkmış sorularını çözün. Bakın böyle bir soru karşınıza gelirse ne yaparsınız onu göstereyim. Arkadaşlar BAC dediğimiz şey BAC açısı. Gördüğünüz gibi şurası x olsun. 2 çarpı BDE açısı. Yani BDE açısı da şurası. Bunun iki katıymış. He, o zaman şöyle yapalım mı? Bak x demeyelim. Diyelim ki buradakine x diyelim. Bu 2x olsun. Kabul mü? BDE'ye x dedim. Bu 2x oldu. Peki ACB açısı soruluyor. ACB açısı burası soruluyor. Arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bakın şu açı var ya. Şimdi burada bir kuralımız var. Öğreteyim size. Üçgen iç açıları toplamı 180'den de gelir. Ama şöyle daha basiti var. Bak şurada 5, 50 ile 2x'in toplamı burayı verir. Aynı yeri yani iki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. Komşu olmayan, bunlara komşu olmayan bir dış açıyı verir. 60 ile x'i topla. 60 artı x. Dolayısıyla bu 50 artı 2x ile 60 artı x aynı yeri veriyordur. Buradan bunun x'ini çekebilirsiniz. Yani çok daha basit olur. 50 artı 2x eşittir 60 artı x.
2x'in yanına x'i alırsak eksi x diye gelir. 2x'ten x çıktı. X kaldı. 60'tan da 50 çıkarsa x 10. Olay bitmiştir. Neden? X 10 sa bu açı 70 olur. Bunun bütünleri oluyor burası. O da 130 derece, 130 diyorum. 110 derece gelir arkadaşlar, değil mi? Çünkü 180'i tamamlaması lazım. Cevabımız burada E seçeneği olacaktır. Demek ki ne öğrendik? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıyı verir. Mesela burada şöyle düşünün. Bu açıyla bu açıyı toplarsak burayı buluruz. Mesela buna alfa, buna beta diyelim. Bu alfa artı beta'dır gibi. Ya da şuraya da teta diyelim. Mesela alfa ile teta'yı toplarsak şurayı verir. Yani beta ile alfayı toplarsak burayı verir. Her türlü iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıyı verecektir. Burada da onu gördük. Yani burada cevabımız 110 oldu. Geçelim 14'e. Yine analiz tablomuz. Yine analizinizi yapıyorsunuz. Yaptığınız analizleri Instagram'dan paylaşırsanız beni etiketleyerek ben de onu paylaşırım. İnsanlar analiz görsün, ne yapıldığını bilsinler. Evet, şimdi 14. soruya geldik. Bunun üstüne soru var mı? Yok. 14. Bir paralel kenarımız var ve BAD açısı, şu açı BAD kaç derece? 30 derece. Pekala, ACBD, ABCD açı dikdörtgeninin alanı nedir? Çok basit bir hamle yapıyorsunuz. Şuradan D'den AB kenarına bir dik iniyorsunuz. Sebep nedir? Yükseklik çarpı tabandır. Buradaki paralel kenarda alan. O zaman arkadaşlar baktığınızda ne olacak? Şimdi bu 30 derecenin anlamı ne? 90'ın gördüğü 8 birimse 30'un gördüğü kaç birimdir? 4 birimdir. Yükseklik. Aha da yükseklik geldi. Burası da 12. Ne oldu o zaman? 4 çarpı 12'den 48 birim karelik bir alan geldi. Taban 12, yükseklik 4. Alanı bu şekilde paralel kenarda bulabiliriz. Dik üçgende alan neydi? Dik kenarların çarpımı bölü 2. Öyle de bir formülümüz vardı. Yani onu da bilin. Dik üçgende neydi? Dik kenarların mesela A, diyelim ki burası da B. A ile B'nin çarpımının yarısıydı. Gibi. Pekala. Burada da cevabımız 48 olacaktır arkadaşlar. Geçelim 15. soruya. Ve denememizin son sorusu. Bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının 2/3 katıdır. Şimdi bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının neymiş? 2/3 katı. Tamam. Yani şöyle diyebilir miyiz?
Kısa kenarı 2x olsa uzun kenarı 3x. Değil mi? Dikdörtgenin çevresi 100 birim olduğuna göre alanı nedir? Çevre demek şu kenarları toplamının iki katı demek. Çünkü karşılarında da aynı kenarlar var, değil mi? O zaman çevresi 3x ile 2x'i topla 5x, 2 ile çarp 10x. Yani 100 olan sayı 10x'e eşitmiş. X buradan 10 olur. Alan ne olur peki? Dikdörtgenin bir kenarı 20 olur. Diğer kenarı 30 olur. 20 ile 30'un çarpımından da 600 birim kareye ulaşırız. Demek ki bu dikdörtgenin alanı 600 birim kareymiş. Evet millet, bir denemenin daha sonuna geldik. 15. denememizin çözümlerini de yakın zamanda paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmalara devam edelim. Ramazan ayını imsakiyelerinize nasıl bakıyorsunuz? Hani onu oruç tutan arkadaşlarımız şimdiden niyetlerini Allah kabul etsin. Ne yapsınlar? İmsakiyelerin kenarlarına her gün bir deneme, bir genel deneme, bir branş denemesi ve bir konu tekrarı yazsınlar. En azından böyle Ramazan ayını asla ders çalışmadan geçirmeyin. Eğer öyle ders çalışırsanız böyle en azından bu şekilde sınava kadar daha yani dinç kalır, donanımlı kalırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.